كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bakın kıymetli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rahmet peygamberi olduğunun delilini anlatalım mı kıymetli kardeşlerim? Bakın birkaç tane örnek vereceğiz. Ad kavmi. Ad kavmi çok güçlüydü. Hud Aleyhisselam'ın ümmeti, kavmi yani. O kadar çok güçlülerdi ki, bakın o kadar çok güçlülerdi ki koca koca ağaçları çiçek toplar gibi kökünden söküyorlardı. Ya o kadar güçlülerdi. Hud Aleyhisselam uyardı. Dedi ki Allah'a iman edin. Bakın Allah var, ölüm var, hesap var, ahiret var. Onlar inkar etti. Ve Allah Celle Celaluhu Ad kavmine bir rüzgar musallat etti. Ama nasıl rüzgar? Allah Celle Celaluhu'nun rüzgar hazinelerinden bir hazinede bulunan bir yüzük deliği kadar, bakın bir yüzük deliği kadar yerden çıkan bir rüzgar gönderdi. Allah Celle Celaluhu'nun rüzgar hazinesinden yüzük deliği kadar, ama kime gönderdi? Ağaçları çiçek toplar gibi toplayan minare boylu adamlar. Ad kavmi. Ve Allah Celle Celaluhu sekiz gün yedi gece Ad kavmini yerden yere vurdu. Rüzgar onları kaldırıyordu, yere vuruyordu. Kaldırıyordu, yere vuruyordu bakın. Hatta deniyor ki onlar yere düştüğü zaman başları üzerine çakılıyorlardı ve bellerine kadar toprağın içine giriyorlardı. Ne oldu? Minare boylu adamlara ne oldu? Hepsi helak oldu gitti. Ad kavminden sonra Semud kavmi geldi. Salih Aleyhisselam uyardı. Dedi ki bakın sizden önce Ad kavmi geldi. O Ad kavmi peygamberlerini dinlemedi. Siz beni dinleyin. Allah'a iman edin. Beni kabul edin. Cennete girin. Yoksa siz de Ad kavmi gibi helak olacaksınız. Bakın Semud kavmi de çok güçlüydü. Hatta o kadar güçlülerdi ki dağları oyarak elleriyle, bakın elleriyle o dağları, koca koca kayaları oyarak kendilerine ev yapıyorlardı. Ve Salih Aleyhisselam'ın kavmi dedi ki onlar dedi akılsızdı Ad kavmi için. Onlar dedi evlerini, yuvalarını düzlüklere yaptılar. Rüzgar onları savurdu, mahvetti. O yüzden onlar öldü, helak oldu. Onlar akılsızdı. Biz de, de akıllıyız. Biz de, de dağları oyarak kendimize dağlardan evler yapacağız ve o rüzgar bize zarar veremeyecek dediler.
Salih Aleyhisselam son ikazlarını yaptı. Ama onlar iman etmedi. Allah Celle Celaluhu mağaralara, kayalara sığınan o koca adamları nasıl helak etti biliyor musunuz kıymetli kardeşlerim? Bir melek, bir melek geldi ve Semud kavmine bir çığlık attı. Bir çığlık. Ve onlar oldukları yerde hepsinin ödü kaparak tut, hepsi yere düştü. Ne oldu? Ne oldu minare boylu adamlar? Ne oldu? Elleriyle dağları oyan adamlar ne oldu? Haşa ve kella, siz Allah Celle Celaluhu'nun gücünü mü sınıyorsunuz? He? Allah Celle Celaluhu'nun sadece rüzgar orduları mı var? Allah Celle Celaluhu bir çığlıkla, bakın bir melek bir çığlık attı, hepsi anında düştü öldü. Peki biz bu kavimleri neden anlattık? Bakın kıymetli kardeşlerim, bizim ümmet, yani ümmeti Muhammed, Ad kavminin, Semud kavminin yaptığı bütün günahları yapıyor. Fazlasını yapıyor. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ya Rabbi ne olur benim ümmetimi toptan helak etme. Ya kıymetli kardeşlerim, biz bu günahlarla, bakın kıymetli kardeşlerim, biz bu günahlarla şimdiye kadar çoktan ama çoktan tarih sayfalarından silinmeyecek miydik? Silinecektik. Bizi de helak olunan kavimler diye anmazlar mıydı? Anarlardı ama rahmeten lil alemin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ya Rabbi benim ümmetimi toptan helak etme. Ne oluyor? Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Bakın bir hastalık geldi. Parça parça gidiyoruz. Yel oluyor, gidiyoruz. Sel oluyor, gidiyoruz. Deprem oluyor, gidiyoruz. Parça parça. Bakın bu günahlarla bizim dedim ya çoktan dümdüz olmamız lazımdı. Ama alemlerin efendisi ya. Rahmeten lil alemin. Bakın kıymetli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu her peygambere bir dua verdi. Bu öyle bir dua ki o anda gök yere insin dese o gök yere iniyor. Bunu bütün peygamberler dünyada kullandı. Kim kullanmadı? Sadece alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Diğer peygamberler başı sıkışınca, çok daralınca bu duayı kullandı. Nuh Aleyhisselam dua etti, bütün kafirler helak oldu. İsa Aleyhisselam dua etti, göğe yükseldi. He? Diğer peygamberler Musa Aleyhisselam, Hazreti İbrahim hepsi alemlerin efendisi. Taif'e gitti. Taşladılar. Öyle böyle taşlamadılar. Topuklarından kan aktı. Bakın kıymetli kardeşlerim, alemlerin efendisi diyoruz. Öyle taşladılar ki topuklarından aşağı kanlar aktı. Dağlarla görevli melek geldi. Dedi ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, beni Allah Celle Celaluhu yolladı. Sen şu anda de ki, bak sadece ağzından şu çıksın. Bunları helak etti. Ben dedi onları o iki dağların arasında dümdüz edeceğim.
Tarihten silinecekler. Sadece ağzından çıkan bir kelama bakar. Yok et de bunları yok edeyim. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle onları dümdüz edeyim. O kayaları, dağları onların üstüne kapatayım. Alemlerin efendisi ne dedi? Onlar dedi bilmiyorlar. Ya Rabbi, ya Resulallah. Rahmeten lil alemin. Dedi bilmiyorlar. Belki dedi bunların soyundan gelen birisi bize iman eder. Allah'ı kabul eder dedi. Ya. Uhud'da alemlerin efendisinin mübarek dişi şehit oldu. Miğferi yanağından girdi. Yanağını parçaladı. Mübarek dişi şehit oldu. Ve Cebrail Aleyhisselam'a sordular. Dünyaya en hızlı ne zaman indin? Cebrail Aleyhisselam dedi ki Uhud Savaşı'nda Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın dişi şehit olduğu zaman o ağzından çıkan kan yere düşmesin diye o kadar çok hızlı indim ki diyor. Bakın kıymetli kardeşlerim. Çünkü Allah Celle Celaluhu dedi ki ey Cibril, Habibimin o bir damla kanı yere düşerse yeryüzünde bir tane canlı bırakmayacağım. Ve diyor Cebrail Aleyhisselam o kadar çok hızlı indim ki ben bile anlamadım diyor ve Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın o mübarek kanını yere düşmeden kanadımda tuttum diyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine duasını kullanmadı. Mübarek başına işkembeler koydular namaz kılarken. Yine bu duasını kullanmadı. İşkence gördü, kullanmadı. Çoluğuna çocuğuna eziyet ettiler, kullanmadı. En yakınlarına eziyet ettiler, kullanmadı. Peki rahmeten lil alemin bu duayı ne zaman kullanacak? Mahşerde. Biz günahkar ümmeti için. Peki diyecek ki ya Rabbi ümmetimden bir kişi dahi cehennemde kalmayana dek ben başımı secdeden kaldırmayacağım. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biz günahkar ümmeti için, bakın kıymetli kardeşlerim, biz günahkar ümmeti için akşama kadar günah işliyoruz. Sabah kalkıyoruz, akşama kadar günah işliyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın razı olduğu bir hayat yaşamıyoruz. Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir hayat yaşamıyoruz. Ama buna rağmen alemlerin efendisi ne diyor? Ya Rabbi cehennemde bir tane ümmetimden bir kişi dahi bırakma. Ve sen diyor bir kişi dahi cehennemde bırakmayana dek ben bu alnımı secdeden kaldırmayacağım diyor. Aldın mı kardeşim duayı? Gördün mü kardeşim duayı? Gördün mü rahmeten lil alemin? Alemlere rahmet olarak gelen Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam görüyor musun? Bu nasıl iştir ya? Bir kıyaslayalım ya. Ya bugün başımıza bir şey gelse Allah belasını versin, Allah cezasını versin, Allah kahretsin. Ya bu ne kardeşim ya? Ya örnek alacağımız tek bir zat var. Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Biraz biz de Efendimiz aleyhissalatu vesselamın bu rahmetinden, bu merhametinden bir şeyler kapalım ya. Bir şeyler kapalım ya. Yoksa kardeşim yani ona beddua et, buna beddua et, ne yapacağız? Ya piyasada adam kalmayacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bu kadar rahmet duası bize yaptı. Allah Celle Celaluhu bizi helak etmesin diye. Peki biz ümmet olarak neden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık bir ümmet olmuyoruz? Biraz düşünmek lazım kıymetli kardeşlerim.